Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur Işığında Çocuk Terbiyesi programımıza hoş geldiniz. Evet, bugünkü yine programımızda, bundan önceki programımızda birinci pencereyi okumuştuk. Bugün de ikinci pencereyi okuyacağız. Yani Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'a imanı bize en güzel şekilde ders veren Kur'an ayetlerinin bir tefsiri olan 33. sözün ikinci penceresini okuyacağız. Önce yine pencereyi okuyacağız. Ondan sonra bu sefer tekrar geriye dönüp kelimeleri üzerinde, cümleleri üzerinde gerekli açıklamaları, izahları, mütalaa ve müzakereyi yaparak dersimizi bitireceğiz inşallah. İsteyen bunu sözlerden açıp takip edebilir. İkinci pencere, eşya, vücut ve teşahhusatlarında nihayetsiz imkanat yolları içinde mütereddit, mütehayyir, şekilsiz bir surette iken birdenbire gayet muntazam, hakimane öyle bir teşahhus veçi veriliyor ki, mesela her bir insanın yüzünde bütün ebnai cinsinden her birisine karşı birer alamet-i farika o küçük yüzde bulunduğu ve zahir ve batın duygularıyla kemal-i hikmetle teçhiz edildiği cihetle o yüz gayet parlak bir sikke-i ehadiyet olduğunu ispat eder. Her bir yüz, yüzer cihetle bir sani hakimin vücuduna şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi bütün yüzlerin heyet-i mecmuasıyla ishar ettikleri o sikke, bütün eşyanın halikine mahsus bir hatem olduğunu akıl gözüne gösterir. Ey münkir! Hiçbir cihetle kabili taklit olmayan şu sikkeleri ve mecmuundaki parlak sikke-i samadiyeti hangi tezgaha havale edebilirsin? Evet, şimdi başa dönelim yine.
Eşya, yani her şey, vücut ve teşahhusatlarında, yani hem varlıklarında hem de kendilerine has almış oldukları o şahsiyetlerinde, kendilerine has hususi farklı özelliklerinde, nihayetsiz imkanat yolları içinde, mütereddit, mütehayyir, şekilsiz bir surette iken birdenbire gayet muntazam, hakimane öyle bir teşahhusu veçi veriliyor ki, yani onlara öyle bir yüz, öyle bir sima, öyle bir şahsiyet veriliyor ki, mesela her bir insanın yüzünde bütün ebnai cinsinden, yani bütün diğer insanlardan her birisine karşı birer alameti farika, yani onlardan farklı bir alamet herkesin yüzüne konulmuş. O küçük yüzde bulunduğu ve zahir ve batın duygularıyla kemal hikmetle teçhiz edildiği cihetle o yüz gayet parlak bir sikke-i ehadiyet olduğunu ispat eder. Yani Allah'ın birliğini ve varlığını apaçık bir şekilde gösterir. Nasıl? Şimdi mesela kardeşler, benim şu yüzüm demek dünyada şu anda 7,5 milyar insanın hiçbirisine benzetilmeyecek şekilde farklı yaratılmış. Yani ona hepsinden, bütün yüzlerden farklı bir alamet konulmuş. Yani benim fotoğrafım hiçbir insanla aynı değil. Peki Adem babamızdan bu tarafa yaratılan insanlarla mukayese ettiğimiz zaman onlardan da farklı. Peki aynı şekilde kıyamete kadar yaratılacak olan insanlardan da farklı. Peki o zaman benim yüzüme bu farklı alameti, özelliği kim koyabilir? Ancak öyle birisi olacak ki Adem babamızdan bu tarafa yaratılan bütün insanların yüzlerini bilecek, mevcut yaratılmış olan insanların yüzlerini bilecek ve kıyamete kadar yaratılacak olan insanların yüzlerini de bilecek ve onların hiçbirisine benzemeyecek bir simayı, bir yüzü bana takacak. Bu da kim olabilir? Ancak geçmişi, hali ve geleceği bilen, her şeye gücü yeten, her istediğini yapabilen, sonsuz ilim, irade, kudret sahibi birisinin işi olabilir. O da ancak Allah'tır.
Bu yüzümüzde böyle olduğu gibi parmak izimizde de böyle. Sesimizde de böyle. Gözümüzde de böyle. Bakın çok dikkatimi çeken bir şey. Hapishaneye bir sohbet için gitmiştim. Dediler ki göz muayenesi yapacağız. Makinalardan o şekilde geçilecek. Memur dedi hangi gözle burada baktıysanız o diğer makinelerde de aynı gözle bakacaksınız. Niye? Demek ki Allah iki gözü de aynı yaratmamış. Demek dünyada 7,5 milyar insan varsa 15 milyar göz var. Demek 15 milyar gözün hiçbirisi birisine benzetilmemiş. Demek ki benim gözümü yaratan kimse, demek bütün dünyada gözleri yaratan o. Benim yüzümü yaratan kimse, bütün dünyadaki yüzleri yaratan o. Bu da neyi gösteriyor? Demek ki Allah'ımızın birliğini gösteriyor. Hem varlığını hem de birliğini gösteriyor. Bakın. Her bir yüz, yüzer cihetle bir sani hakimin. Bakın şimdi burada hem kendi ustalığını gösteriyor hem de hikmetini gösteriyor. Nasıl? Bütün yüzler birbirine benzeseydi ne olurdu o zaman? Hak hukuk diye bir şey olmazdı. Her şey birbirine karışırdı. Siz kim sizin kardeşiniz ne bilecektiniz? Kim sizin anneniz babanız ne bilecektiniz? Bakın mahkemede haklı haksız, suçlu suçsuz ne bilinecekti? Davacı davalı ne bilinecekti? Demek ki her şey karışacaktı. Öyleyse aynı zamanda bu yüzlerin farklılığında Rabbimiz hikmetini de gösteriyor. Yani ustalığını gösterdiği gibi hikmetini de gösteriyor. Sani Hakim'in vücuduna, yani onun varlığına şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, onun birliğine işaret ettikleri gibi bütün yüzlerin heyeti mecmuasıyla ısrar ettikleri o sikke bütün eşyanın halikine mahsus bir hatem olduğunu akıl gözüne gösterir. Yine biz burada ne ile göreceğiz Allah'ın varlığını ve birliğini? Akıl gözümüzle göreceğiz. İşte Risale-i Nur'larda şöyle bir vecize var. Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatta kördür. Demek ki maneviyat akılla görülür. Maddiyat da bu gözle görülür. Kaldı ki biz bu gözle de Allah ne kadar müsaade ettiyse o kadar görebiliyoruz. Yine hepsini ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. İşte bunların çok iyi bilinmesi lazım ki imanımızda o zaman şüpheye düşürücü herhangi bir şeye maruz kalmayalım. Ey münkir! Peki ey inkarcı!
Kafir, hiçbir cihetle kabili taklit olmayan şu sikkeleri ve mecmuundaki parlak sikke-i samadiyeti hangi tezgaha havale edebilirsin? Yani bunları Allah'tan başka kime verebilirsin? Ya bu yüzleri inkar edeceksin ya da Allah'ın varlığını, o yüzleri yaratanı kabul edeceksin. Evet, Allah bu şekilde bize kainata, onun eserlerine bakmayı ve onu akıl gözüyle en iyi şekilde tahkiki bir imanla tanımayı ve ona iman etmeyi nasip etsin inşallah. Gelecek programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.